Hepinize merhaba Pkxd kanalıma hoş geldiniz. Bugün PKXD'de annemin serisini çekmiştim. Sıra babama geldi. Babam PKXD'de karakterimi yapıyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce direkt yüz kısmına gelelim. Babişkom. Burada ten tonları var.
Evet, görüyorum.
İstediğin bir ten tonunu seçebilirsin mesela.
Ten tonu. Bakıyorum suratına.
Suratına göre yapmana gerek yok.
Tenine göre yapıyorum işte.
Tamam.
Bu güzel.
Bu kalsın. Buradan istediğin suratı seçebilirsin. Alta doğru kaydırabiliyorsun.
Bakıyorum, bakıyorum. Evet. Aha. Senin gibi fırlama bak şu.
<laughs>
Ama kalp de var. Hangisini seçsem ki?
Annem de şunu seçmişti.
Bunu mu?
Evet.
Vay anasını. O zaman ben başka seçeyim. Paraldan seçeyim dermişim.
<laughs>
Şaka tabii ki. <laughs> Dur. Ben de şunu seçeyim diyorum, kalpli. Aa, şu güzel şu. Bir karar verdim.
Sen bilirsin.
Evet.
Şimdi şunlar bir şey değil de bak. Böyle yoldaşlar var bak. Bu 13 TL'ye aldım onu. Onların hep bir tanesi şey.
Yoldaşa gerek yok. Yoldaşa gerek yok. Devam edelim.
Yani yoldaş böyle peşinden geliyor. Çok güzel olur da neyse.
Kıyafetimize bakalım biz.
Bu böyle şey, bu şekilde benim üstümde şu anda model var. Bu böyle bebek oluyor. Bu böyle yürüyüşü böyle oluyor. Benimki, ben genelde bunu kullanıyorum.
Tamam. Biz şimdi kıyafet yok mu?
Saça gelelim.
Saç. Evet, saç. Hemen sen saçını bulalım.
Benim karakterimi yapmana gerek yok da neyse.
Aa, bana ne? Ben öyle yapacağım.
<laughs>
Bakıyorum. Bakıyorum. Aha.
Ya baba ya.
Bir dakika ya. Sakin olun ya. Allah Allah. Dur bakayım. Nerede?
Bunlar böyle paralı olanlar.
Bedava yok mu burada ya?
Bedava bak şunlar var. Bak bu altı sarı olmayanlar.
Bakıyorum. Evet. Aha. Bak şimdi.
Ne buldun?
Şurada çok enteresan bir şey buldum.
Ama o olur istiyorsan dinozor güncellemesinde gelmişti.
Oluyor mu?
Yani PKX'de böyle 5. yaşına girdiğinde falan mı ne gelmişti o? O güzel aslında. Tamam.
Evet.
Şimdi kıyafet.
Kıyafet benim işim işte. Hadi bakalım. Kıyafet. Dur bir dakika şimdi. Sen ne yapalım biz?
Kokuma kuke kina nakita.
Ya baba. <laughs>
Dur bir dakika dur. Şöyle fırlama bir. Tasarım mı yapalım? Ne yapalım?
Tasarım yapamıyorsun da böyle istediğin bir üst.
Hayır şey. Yani aha Beşiktaş.
Evet, Beşiktaş. <laughs>
O Beşiktaş.
Ya baba.
Evet.
Tamam, alt. Seç kendine.
Aha, aha, aha. Önde bak. Önde bak. Altına da uygun bir Beşiktaş şey yapalım.
Ben genelde siyah alt giyiyordum Beşiktaş kombinlerinde.
Şöyle ne, çok spor. Şu nasıl?
Dene bakayım.
Kokuma ku.
Oldu mu? Beğendim.
Din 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 din. 50 altın kazandık.
Hayır, o her dakika veriyor öyle.
Öyle mi? Tüh ya. Kokuma ku. Kentina nakita. Aşağısı artık herhalde hep paralılar.
Tam o 2000'ler de olur da. Bak 2000 lira olur.
Yo yo harcamayalım.
2000 lira.
Boş ver.
Tamam, sen verirsin.
Bizimki güzel. Şu güzel tamam.
Tamam, şimdi şapka seçebilirsin. Ay bir dakika, şapka.
Hı.
Şapka seçebilirsin.
Şapka seçebiliriz de bizim kafamızda şapka var.
Ha, o zaman alma.
Şöyle bir şey oldu ama.
Hala şapka duruyor bak.
Ulan trafik polisi gibi oldun.
<laughs> Tamam, kaldı.
Dur ya bir dakika bu neymiş?
O polis şapkası aslında ya da neydi?
Hı.
Bir şey bir şeyin şapkası.
Evet trafik polisi gibi oldun.
Bu kral tacı.
Evet bakıyorum. Şu anda bakıyorum. Şu anda çok enteresan bir şeyler yapacağım. Beni bekleyin. Yalnız bizim kafamızda şapka şey saçımızı değiştireceğim ben ya.
Tamam.
Ben saçlı yapacağım kendimi, kendimizi. Tamam mı?
Tamam. Benim hep kullandığım saç bu, çok güzel oluyor.
Ben de şunu beğendim. Şöyle fırlama.
Ama onun da rengi böyle farklı.
Tamam bazen sen böyle topluyorsun ya kafana.
İstersen değiştirebilirsin bu arada rengini. Kuaförde var.
Ya yok kuaföre gitmeyeceğim ben ya.
Tamam.
Kokuma kunin tika natika.
Kuaför baya yani baya ucuz yani 50 TL falan.
Hmm.
Keşke gerçek hayatta da öyle olsa.
Şimdi nasıl?
Kim güzel oldu.
Ha? Oh, tarz. Kulaklık mı? Yok istemez kulaklık. Bir tane eldiven, eldiven.
Şu çok güzel bak. Bunun böyle beyaz kısımları olduğuna bakma. O işte şeyin eli bak böyle oluyor.
Oo.
Ben bunu genelde severim, kullanırım yani.
Evet, güzelmiş.
Bu da 42 lira.
Dur, ayakkabıya bakalım.
Benim en sevdiğim ayakkabı arkadaşlar.
Vay, ayakkabı.
Yani unicorn'u da babam Kuromi'yi daha tercih etti çünkü siyah beyaz.
Hayır.
<laughs>
Benim tercihim şu anda bu oldu.
Tamam.
Evet. Şimdi de gözlük takalım mı?
Gözlük tak.
Bakayım. O Kokumaku Kentike Nakita.
Annem de ne yapmıştı biliyor musun? Yeşil siyah kombin var arkadaşlar. O videonun linkini aşağı koyuyorum, izleyebilirsiniz. Harika video oldu.
Bunlar ne ya?
Onlar maske.
Korona yok şu anda dışarıda.
<laughs>
Bunlar
Onlar.
füze mi arkamıza?
Hayır, çanta çanta onlar. <laughs> Böyle çantalar var.
Ben de zannettim ki
Annem bunu seçmişti çanta olarak.
annen zaten kedi patisi sever.
Evet, böyle yeşil siyah bir kombin yapmıştı annem.
Ben de ben de ben de şöyle bir şey seçeyim bir saniye.
Çantalar bayağı pahalı. Bu parti çantası bayağı pahalıya almıştım onu.
Valla en güzel çanta
Bu pelerin.
en güzel çanta sence hangisi? Kıyafetimize uyacak.
Bakayım. Sana ben şunu tercih ederim bak. Ben onu çok seviyorum.
Tamam, aldım gitti.
Böyle.
Aa, o çok tarz olduk biz ya.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Bitti mi? Evet arkadaşlar, babamın da kombini bu şekilde oldu. Ben aslında erkek yapacağını düşünmüştüm ama seviye atladım. Sayende babiş.
Herhalde tasarım yaptık.
Seviye atladık videoda.
Ya işte.
Of, bayağı bir şey kazandım. O ne füze gibi, neyse arkadaşlar. Babamın kombini bu şekilde oldu. Ben beğendim. Yani anneminle babamın kombini kıyaslarsak yani ben ikisini de çok beğendim. Bayağı tarz oldu arkadaşlar. Neyse. Ben bunu böyle ara sıra kullanırım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.